Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir merada perch avı deneyeceğiz. Rüzgarlı bir hava var. O yüzden ben ince takımlı değil de bastırayla başlıyorum ava. Yem olarak da deniz atının beş gramlık kaşığını kullanacağım. Bakalım, balık burada ileride oluyor genelde. Sığ bir mera. Deneyelim bakalım, inşallah güzel balıklar alırız. Sizlerle paylaşırız. Sizler de şimdiden kanalıma bir tık yapıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aldı. Bildirimleri de açarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Bu video bittikten sonra da diğer içeriklere göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda farklı meralarda farklı balık çeşitleriyle avlarım var. İlk balık da geldi. Oo, güzel boy. <laughs> Güzel boy diyorum çünkü bu merada çok ufaklar çıkıyordu. Balık bir tık büyümüş. Salıyorum. beş altı gram acaba jiket var mı yanında? Silikon taksam varsa. Ben biraz silikon deneyeyim ya. Üçlü yine. Hop hop. Fena saldırıyorlar. Balıklar ufak arkadaşlar. Üçlü yine balığa zarar verebilir. Düşük gramajla da balığın olduğu yere atamayacağım. Birazdan hemen silikona geçelim. Balığımızı da salıp. Salıyorum. Şöyle taktık. Deneyelim bakalım. Evet, hoş geldi. Aldık. Rengi değiştirince iş yaptı. Bu bir kere alıp da hiç kullanmadım vardı ya bir. Oh. Evet. Şöyle bir güzellik. Hemen çıkarıyoruz. Salıyoruz.
Tıkır tıkır vuruyorlar dipte. Zemini düz arkadaşlar. Otluk sadece. O yüzden dipte ufak ufak zıplatıyorum, bekliyorum. İlgi göstersin diye. Dediğim gibi balık ileride olduğu ve rüzgar olduğu için biraz yüksek gramaj kullanıyorum bugün. Ama yine de balıkların ilgisi var. Aldık. O gitti. Geçen sene de burada bir av yapmıştım arkadaşlar. Ee, balıklar bayağı ufaktı yani. Çok şükür büyümüş bu sene balıklar. Güzel bir şey. Her merada balıklar her sene büyüsün. Küçükken alıkoymayalım. Meranın düzenini bozmayalım. Farklı balık türleriyle evet aldık. Bu balıklar da tabi buraya sonradan bırakılmış ama artık buraya yerleşmiş bir tür ekstra bir şeylerle değiştirmemek lazım. Salıyorum. Evet arkadaşlar, biraz yer değiştirdim. Durum burada. Biraz deneyeceğim. Bu sefer Tsurinoya'nın Elf Aji sıfır nokta altı beş gram atarlı kamışa geçtim. Rüzgarı sanki burada bir tık daha kontrol edebilirim diye deneyeceğim. Bakalım. İnşallah bir şeyler alabiliriz. Sağ ol abi. Aldık. Evet. Ufaklık geliyor yine. Hemen salıyorum arkadaşlar.
Çok ot var ya.
Var abi. Sığ bir yer ya. Ot oluyor. Ha, düşer düşmez almış arkadaşlar.
Bayağı geze geze geliyor bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Salıyorum burada. Standart aynı boylar geliyor arkadaşlar. Salıyorum. Farklı bir noktaya atalım. Aldı yine. Salıyorum. Aldı yine. Gitti kendisi. <clears throat> Yine sığ bir yer arkadaşlar. Burası. Önümde bir set var. Setten sonra şöyle iki metre maksimum derinlik var. Hani dibe indiriyorum. Dipten ufak ufak zıplatıyorum. Balık varsa zaten alamadı. İlgi gösteriyor.
Daha önceden av yapıp da evet aldım. Zeminin düz olduğunu bildiğim için, çok takılma yaşamayacağımı bildiğim için de rahatça dipte oynatıyorum. Dediğim gibi sadece hemen yakınımda kayalık bir kesim var. Sonrası sakin, düz. Kudos'la avlanıyorum bu arada. İnce takımla çok keyifli. Zaten çok büyük boylar yok. Yani o zaman daha da keyif alacağız ama basterayla yakalarken aynı balığı. Şimdi buna geçince aldığın keyif en az ikiye üçe katlanıyor. Balığın mücadelesini daha çok hissediyorsun ince takımla. Evet, atladı bıraktı, bir daha aldı bıraktı. Aldı yine bıraktı. Yine aldı. Alamıyor ağzına. Şimdi aldık. Bir tık daha kafa atıyor ama aynı boy büyük ihtimal. Salıyoruz. Ara sıra farklı noktalara doğru atıyorum. Farklı e, bir büyüklükte olan bir grup var mı diye. Ama şu ana kadar standart arkadaşlar balıkların boyları. Dediğim gibi bu noktaya gelme sebebim de ilk durduğum yerde de balık vardı. Ancak rüzgarı tam olarak evet aldım, bıraktı. Tam yandan alıyordum ve özellikle böyle ince bir takımla avlanırken e, ipi kontrol etmeniz zorlaşıyor. İnce bir ip rüzgarlı bir havada daha çok su üzerinde kalıyor. Havada kalıyor yani, daha doğrusu suya inemiyor. O da aksiyon vermenizi zorlaştıran bir durum. Burası bir tık daha rüzgarı arkadan alıyorum. Hem sesim size daha net ulaşabilir. Hem rüzgarı arkadan alırım diye hem de bu sebepler dolayısıyla ince takımla rahatça çalışabilirim diye buraya geldim. Çok şükür de geldik. Daha bir on dakika olmadı. Güzel vuruş ve balık aldık. Aradığımız eğer varsa tabii burada, bilmiyorum, hiç yakalamadım daha büyük boy. Büyükler varsa büyüklerden de birkaç tane almak. Bakalım. Denk getiririz inşallah. Aldık. Yine ufak. Evet.
Bunu da salıyorum. Bu dostla yeterince avlandık. Hemen hızlıca bir silikon değiştirelim. Evet. Şöyle bir silikon bakın. Yeşil renkli. Güneş de tam karşımdan geliyor ama inşallah görünmüyordur. Bir de bunu deneyelim. Uzakta yakında vuruyor. Rüzgarı da bir tık arkadan alıyor ya. Çalışması daha rahat olur. Rüzgar bir tık arkadan geliyor ya. Yine aynı şekilde dipten zıplatıyorum. Yeri geldi. Hiç vuruş alamadık bu arada. Sen ne atıyorsun?
Renkleri daha canlı değil mi? Yolda yumurta vardı, gördün mü? Bir tane şöyle taş gibi.
Hiç görmüyorum.
Yumurtası var mı ki?
Ördektir. Evet arkadaşlar, bu silikonu beğenmediler. İki atışta hiç vuruş alamadım. Beklemeye gerek yok. Zaten rüzgarlı bir hava. Çok fazla duramayacağız. Değiştirelim. Evet arkadaşlar, Z man micro goat'a geçtim. Bakalım. Yırtılmıyor değil mi ağızları?
Yok, hiç yırtılmıyor.
İyi.
Sıkıntı yok abi.
Evet, aldık. Bakın. Demek ki bir şekilde silikon aksiyonu önemli değil mi? Her şey atlamıyor <laughs> yani.
Hop. Arkadaşlar balıklar açken salıyorum bunu da. Evet, her şeye atlar. Ne bulsa yiyor. Ancak böyle bazı dönemlerde, bazı saatlerde, bazı günlerde yem seçer. O zaman işte sizin özellikle doğru yemi göstermeniz çok önemli. Yani sürekli saldıracağı vakitte bile ne atsan yiyecek dediğiniz vakitte bile doğru yemi atmak skorunuzu arttıracaktır. Buna emin olabilirsiniz. Bakın direkt iş yapan bir silikondan denemek için farklı bir silikona geçtiğim an vuruşlar azaldı. Tekrar iş yaptığını bildiğim bir silikona geçince bakın yine tıkır tıkır vurmaya başladı. Bazen yem, bazen silikonun aksiyonu, bazen e, kullandığınız gramaj önemli ve etkiler balığı. Deneyip bulmanız lazım meranıza göre doğru olanı.
Bir tık hızlı atmayı seviyorum ama balık.
Buradaki hızlıya geliyor. Ben de dipte o kadar beklemiyorum. O yüzden zaten kaşıkla rahat alıyorum. Gökhan abi var mı vuruş?
Şimdi yok.
Silikon atabilirsin. Çeşitli silikonlarım var.
Yok aa, bir iki vuruş aldım. Bir tane de balık aldım.
Hayır, silikona güzel vuruyor o yüzden. Verebilirim yani. Değişik egzantrik silikonlarım var.
Hem de kopmaz.
Yani lideri kopmadı, <laughs> ipin kopmadı sürece kopmuyor <laughs> silikon. Evet vurdu. Aldık mı?
Ağırlığı nasıl?
Gramaj seçeriz ya.
Çünkü biraz da geriden atıyorum ya.
İsmet sen sendekilerden bir tane versene.
Cipet mi?
Hı hı.
Neden?
İğnesi ufak olsun ama. Salıyorum arkadaşlar. Silikonları denerim diye. Göstermiyordu. Saat mi? üç gibi gösteriyordu rüzgarı. Şu saate kadar çok az gösteriyordu. Çok sert başladı. Hoppa. Bıraktı. Nasıl bastı? Hop. Hmm, bu bir tık daha cevval çıktı. Balıklar aynı boyda. Bazıları daha iyi basıyor. Salıyoruz.
Salıyorum. Evet, biraz da yine Z man shad fryz. Tam balık desenli biraz etli bir silikon. Kuyruk hareketiyle balık kandırmaya çalışacağız. Başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım. Hop, aldık. Evet. Salıyorum. Hop hop. Bu bir tık daha sanki iri de. Deminkilerin nazaran biraz salıyorum.
Kendi vuruyor arkadaşlar. Hiç ellemiyorsunuz ama dipte ufak sallansa bile kuyruk yetiyor. Hop atladı. Bıraktı. Bir daha atladı. Bıraktı. Oynuyorlar resmen. Hop. Güzel vurdu ama alamadı. Yine bıraktı. Belli bir noktaya gelince alamasa da peşinden çok fena koşturuyor. Tekrar tekrar saldırıyor alana kadar. Saldık. İpi suya tam düşürmek önemli arkadaşlar, yoksa rahat aksiyon veremiyoruz. Böyle hele de rüzgarlı havalarda aksiyon verebilmek için ipi suya indirmek gerekiyor. Çok fazla havalanıyor.
Evet arkadaşlar, rüzgar iyice arttı. Artık avı burada sonlandırıyorum. Çok şükür. Balık aldım, boş dönmedik. Ve istediğimiz boyları aldık. Rüzgar iyice arttı. Şu an sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz daha rüzgarı kapatmaya çalışayım. İnşallah izlerken videoyu beğenmişsinizdir. Çeşitli silikonlar denedim bugün. Hafif takımla yine avlanmaya çalıştım. Balık almak da nasip oldu. Dediğim gibi bu bölgede geçen sene avlanmıştım. Balıklar daha ufaktı. Ee, büyümüşler ancak büyük boylar yok. Ya da biz denk getiremedik. Çok agresifti küçükler. Belki ondan sırada gelmemiş olabilir büyüklere, bilmiyorum. Ama yine eğlenceli bir av yaptık. İnşallah izlerken beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da bir tık yapıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.